Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oğluşumla açıyorum videoyu. Ee, bugün sizlere günüm nasıl geçiyor, bebeğimle neler yapıyorum onu bahsedeceğim, onu göstereceğim inşallah. Tabii ben böyle e, videoyu hayal etmemiştim bu şekilde açılışı ve yataktan alırken vesaire çekecektim. Biraz profesyonel düşündüm ama bebekle şu anda onu e, şey yapamadım, koordine sağlayamadım. E, şimdi evde olmadığı için bana yardımcı olamayacak bugün video konusunda. O yüzden de ben tek başına ne kadar çekebilirsem, çok yaşa anneciğim, ne kadar çekebilirsem öyle göstermeye çalışacağım. Başka bir gün daha hani ayrıntılı gösteririm elbette. Ee, şimdi uyandık. Ee, saatimiz yedi buçuk. yedide uyandık. Ee, biraz böyle ıkınarak uyandığı için gazını çıkartmaya çalıştım. Zaten o yüzden videoyu tam anlamıyla açamadım. Ee, gazını hala çıkartmadı ama şu anda ıkınmıyor en azından. Biraz daha rahat gibi. Ben yine de birazcık masajını yapacağım. Daha sonrasında emzireceğim. Sonrasında altını üstünü değiştirip bakımlarına geçeceğim. Ve bu süre zarfında videoyu çekmeye devam edeceğim. Aferin benim oğluma. Ne oldu? Ama kameraya çekiyorum seni, ağlayamazsın. Ağlayamazsın. Aha. E sen sürekli böyle kameraya mı bakacaksın? Ha? Olmaz. Şimdi birazcık gazını çıkardı. Ee, sabah rutinimize e, geçmeden önce ben bir emzireyim. Daha sonrasında videoya devam edeceğim. Ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım size. Evet. Biz şimdi güzelce karnımızı doyurduk. Sonrasında e, birazcık ayakta on dakika kadar, on beş dakika kadar ayakta bekledik. Sırtımızı sıvazladık ve şimdi sırada neyimiz var oğlum? Hı? Artık bakım zamanı. Bu arada saat sekiz buçukta bir damlamız var bizim. E, gaz damlamız. Onu da vereyim bu arada. Kusuyor ama normal şartlarda aslında ilk başta ayarladığım saatte e, beslenme saatinden önce oluyordu. Ama sonradan bu düzen oluştu. Tam böyle beslenmeden sonra oluyor. Bu biraz tabii sıkıntılı oluyor. Çünkü e, damlayı da göstereyim şu. Çünkü ben de kameraya sığamıyorum artık, kusura bakmayın. Beslenmeden önce olursa en azından kusmadan gidiyor. Bu şimdi mesela bunu verdiğimde kusma ihtimali yüksek. Çünkü az önce kusmuştu. Şu an ıkınıyor. Ikındığı için, yapamadığı için de kusuyor. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Normalde bu damlayı on damla olarak kullanıyordum sabah akşam. Sonra doktorum artık azaltarak üçüncü aydan sonra bitir artık dedi. Aç bakalım ağzını.
Tadını hiç sevmiyoruz bunu. Gi, gi, gi. Evet, çok tatlı benim oğlum. Hı hı. Tamam. Çok haklısın oğlum. Tadı birazcık yağ. <laughs> Tamamen yağ. Değil mi? Değil mi anneciğim? Yağ. Evet. Şimdi bu işlemimizi bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz anne? Söyle bakayım anneye. Birazcık karnımıza masaj yapacağız. Değil mi? Değil mi anne? Birazcık masaj yapalım karnımıza. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin oğlum. Tamam. Sakin, sakin. Gerçi sen şey yaptın. Öncekinde yapmıştın. Şimdi zorlamama gerek yok rahatsız olmazsan ama. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Kendine bakıp mı gülüyorsun? Kurban olurum sana. Gel bakalım şimdi. Doktorumuz birazcık böyle egzersiz yaptırın dedi. Gel anne. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin sana. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Alkış oğluma. Aferin oğluma. Şimdi ayağımızı yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. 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 Bu ayaklar, bizim bu ayaklar ne? Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört. Serbest bırak annem. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On, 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 on. Aşkım, iyi misin? He? Biraz üşümeye başladı. Şimdi çorapları yok ya ayağında, üşümeye başladı. O yüzden ben de biraz elimi çabuk tutmaya çalışacağım. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Hı? Üstümüzü değiştirelim mi? Olur mu? İster misin? Bezini de değiştirelim anne. Ay bunlar da o kadar kullanışlı ki. Çok mutluyum aldığım Baby'min alt açma örtüleri.
Aşkım, üşüdün mü? Bunlar artık kirliye. Bezimizi değiştirelim. Bez de bu arada Prima'nın şu pump Prima şeyi var. En klasik olanı var. Aktif bebek, onu kullanıyoruz. Memnunum şu anlık. Evet, bezimizi de taktık. Çok güzel olduk. Bacaklarımız buz kesti. Biz böyle giyinirken donuyoruz maalesef. Çok üşüyor. Hoppala. Aferin sana. Allah. Damlalar da ağzımızdan çıktı. Neyse artık. Bu seferki böyle olsun. Gel. Bunu buradan çıkardık mı? Aferin oğluma. Yıkınıyorsun biraz sanırım. Gaz kaka durumumuz sıkıntıda. Hoppa. Bunu da çıkardık. Hoppa. Attık bunları. Cıpıl cıpıl kaldık biz. Cıpıl cıpıl. Şu çoraplarını bir giydirelim. Ay bayıldım bu çoraplara. Bim'den almıştık herhalde bambu çorap. Tesadüfen şeyde gördüm, çorap şeysinde içinde gördüm. Çünkü küçükler çok dar oluyor. Hani sıkıyor ayağını. Ben de sıkan bir çorap giydirmek istemiyorum ve bu bayağı bol bir çorap. Gayet de rahat ettim. İki gündür bunları giyiyoruz. Bunlardan. Hmm. Wow, evet. Evet oğlum. Çok haklısın anneciğim, biliyor musun? Hemen seni giydireceğim, biliyor musun? Hemen seni giydireceğim anneciğim. Hemencik giymiş olacaksın. Fındık fıstık olacaksın anne. Bu cicilerini inşallah beğenirsin oğlum. Güzel cicilerini giydireceğim sana şimdi. Favori cicilerimizden giydireceğim sana ben. Hoppa, gel bakalım. Hızlıca giydirmemiz lazım seni ki artık daha fazla üşüme. Gel, kolunu buradan ver. Aferin oğluma. Aferin paşama. Altımızdan bunu da alabiliriz artık. Çok güzel bu. Bu en son şeyden aldığımız, ebebekten aldığımız hepsi bu. Bayıldım bunlara gerçekten. Renkleri çok güzel. Boyu çok güzel. Duruşu çok güzel. Kumaşı çok güzel. Değil mi anneciğim? Sen de sevdin mi annem? Sevdin mi sen de? Oh döbüşlü. Şimdi favori üstümüz olan Fenerbahçeli böyle uçaklı uçaklı zıbınımız. Gel bakalım. Gel bakalım. Benim oğlum bunu çok seviyor. Kolunu incelemeyi çok seviyor. Hı hı. Hoppa. Attırdık bunu da. Hoppa. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. <laughs> Hızlı olmamız lazım bizim. Biz çok üşüdük. Hoppa. Evet. Bunu da buradan kapattık mı? Hocam elleri de buz gibi olmuş oğlumun. Kayma bakalım. Dur kayma. Heh.
Sıkıldın mı? Ama bak burada sen varsın oğlum. Sen varsın anneciğim orada. Kendini görmedin mi? Kendini gördün annem, orada sen varsın bebeğim. Çok yakışıklısın oğlum. Bak video çekiyoruz teyzelere. Ya. Biz video çekiyoruz teyzelere. Teyzeler bize diyorlar ki siz video çekin, biz sizi bekliyoruz diyorlar. Biz de çekelim dedik. Hiç fırsatımız olmuyor ki, değil mi oğlum? Evet, hiç olmuyor fırsatımız anneciğim. Çok yoğun bir tempodayız. Ancak akşamı nasıl yaptığımızı bilemiyoruz. Çünkü biz çok yoğun adamlarız, değil mi? Paşa Bey. İşimiz gücümüz bitmiyor. Derdimiz tasamız bitmiyor. Hoppala. Ay şu patikli tulum. Normalde patikli tulum hiç sevmem ama. Gerçekten bu patikli tuluma bittim ya. İyi ki almışım. Dört çift aldım bundan. Almıştım yani. Ama inanılmaz rahat ettim. Şurası inanılmaz bol ve çok rahat. A kısmı çok rahat. Patikleri o kadar küçük değil. Yani büyük bile, küçük bile olsa zaten aşağı doğru kaydırdığınızda böyle olabiliyor. Hiç sıkıntı değil. Evet, işte biz yine yakışıklı olduk. Şimdi ne yapalım anneciğim? Kirlerimizi şöyle attık. Bu da kirli artık. Bunlar var. Bunlar oyuncaklarımız. Değil mi anneciğim? Bu senin tavşanın. Bunun adı neydi? Bunun adı Agu. Değil mi annem? Agu'nu seviyor musun sen? Minik tavşanını seviyor musun sen? He? Fındık. Al tut bakalım. Tut. Aferin oğluma. Dur bakayım, kusuyorsun sen yine. Tamam tamam. Gel. Hoppa. Evet. Artık diğer rutinlerimize geçeceğiz ama benim bir çocuğumu önce genzini güzel güzel aşağı indirip daha sonrasında da elimi yıkayıp sonra da diğer rutinlerimize geçeceğiz. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir diğer rutinimize geçebiliriz. Şunu şöyle bir yapalım. Üşümesin oğlum. Değil mi anneciğim? Üşüme değil mi paşam? Tamam, ağlama ağlama. Bak Agı'ya bak, Agı'ya bakalım. Agı. Agıcık bakıcık ne yapıyor musun oğluma? Selam mı veriyor musun oğluma? Merhaba, merhaba Bora. Merhaba Bora. Sen bugün çok tatlı olmuşsun. Ya. Oh. Hadi bakalım oğlum. Şimdi diğer rutinimiz de şu. Yüzünü güzelce siliyorum. Sonra, daha sonrasında e, mustela kremiyle güzelce bir masaj yapıyorum suratına. Dur bakalım anneciğim. Şu bebek temizleme pamuğunu ben almıştım zaten set halinde. Ee, onu kullanıyorum. Şimdi bir tane kaseye şöyle kaynamış su dolduruyorum ve onun içine batırıp batırıp güzelce temizliyorum. Anneciğim tamam, sakin ol bebeğim. Sakin ol anne.
Aa, ama çok ayıp, ama çok ayıp. Aa, aşk olsun. Hı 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 hı. Tamam, şimdi uykun geldi biliyorum. Bunu da yapalım, uyutacağım. Gözlerini ilk önce bir temizliyorum. Şöyle bir altını bir üstünü. Şurada bazen çabak oluyor. Tamam. Tamam anneciğim, tamam. Bunu pek sevmiyoruz maalesef ki. Dur anne. Bir de böyle üstünü. Bak burada çapak var ama. Dur, dur anneciğim, dur anneciğim. Zorlamadan hafiften alalım şöyle. Heh, tamam aldık. Aldık anneciğim, aldık. Dur oğlum. Annem dur bir dakika. Tamam, bitti. Evet, bitti anneciğim, bitti. Sonra yüzüne geçiyorum. Açı çok iyi değil. Artık kusuruma bakmayın. Bir sonrakinde düzeltmeye çalışacağım. Daha güzel bir video çekerim. <laughs> Şimdilik video çekmek istedim sizlere. O yüzden böyle hızlıca bir çekim olacak. Şöyle güzelce yüzümüzü siliyoruz. Değil mi anneciğim? Arkasını çekelim. Ağzımızı silelim. Oh! Diğer tarafıyla da birazcık boynumuzu sildik mi? Bu işte tamam. Şimdi bir de ellerini de siliyorum ben. Ne oldu? Sıkıldın mı anneciğim? Sıkıldın mı paşam sen? Kalkmak mı istiyorsun? Yatmak istiyorsun. Farkındayım bebeğim. Uykun geldi. Uyutacağım şimdi oğlum, tamam mı seni? Bunları bitirelim. Gel. Gel. Parmaklarımızı da temizleyelim anneciğim. Parmaklarımızı. Parmağımızın arasından kirler çıkıyor. Heh. Aferin oğluma. Bu elimizle yapalım anneciğim. Tamam. Tamam annem. Uyutacağım. Uyutacağım annem. Genellikle bu uykusundan önce yapıyorum. Uyumadan önce saat sekiz kırk bir dokuz gibi uyuyor işte. Dur oğlum. Bunu da yapalım. Tamam. Temizliğimizi bitirdik. Şimdi kremimizi sürüyoruz. Kremimiz de bu. Şöyle göstereyim. Bu krem faslını hiç sevmiyoruz bu arada. Hiç sevmiyor. Anneciğim cici yapıyorum. Cici, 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 cici. Bir şey yok ki. Krem sürdüm ben oğluma. Cici krem sürdüm oğluma. Tamam. Tamam anneciğim. Biraz böyle şu yukarı yukarı yapıyorum. Tamam, sakin ol anneciğim. Tamam, götüreceğim. Tamam. Tamam. Bitti. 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 Tamam. Bitti, tamam. Yüzümüzü de yaptık. Elimizi de sildik. Diğer sabah rutinimizi de yapmış olduk. Artık ben bunu uyutacağım minnak oğlum benim. Şu kollarımızı düzeltelim. Yeleğimizi de üstümüzden çıkaralım. Kalkınca geri giyeriz, değil mi anneciğim? Hadi bakalım oğluma. Gel bakalım. Şimdi uyutacağım oğlumu.
Beşiğimiz bu arkadaşlar. <clears throat> Daha önceden kurulmuş halini gösterdim ama kullanılmış halini göstermemiştim. Böyle e, burası alt açma ünitesi. Burada yastığını koyuyorum çünkü reflümüz var biliyorsunuz ki mecbur kalıyorum reflü yastığını koy, şey e, yastık koymaya, ince bir yastık zaten. Burada ama altı değiştirmiyorum. Şuraları demir, kenarları ve ayağını çarpıyor. Burada reflü yatağı var. Reflü yatağının üstüne bunu bir örtü seriyorum. Onun üstüne yatırıyorum. Altında yorgan var sıcak tutsun diye. Burada Bora yazılı <laughs> yastığımız. Bir tane kalın battaniyesi ayak kısmını örtüyorum. Bir de ince battaniye. Etrafta oyuncakları var. Yatağımız da bu şekilde. Günaydın oğlum. Günaydın bir tanem. Biz birazcık uyandık. Birazcık uyandık yalnız. Biz az önce uyandık, gülüştük, ettik. Sonra ben damlasını da verdim bu arada. Bir gayı kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir gayı. Ee, bundan da beş damla verdim. O süreç biraz hızlı geliştiği için video çekemedim. Şimdi de emzireceğim tekrardan. Saat çünkü dokuz buçuk, dokuz buçuk ona geliyor. Emzirdikten sonrasında videomuza devam edebiliriz. Değil mi anneciğim? Hadi gül bakalım. Ben bunu açınca niye gülmüyorsun sen bakayım? He? İlgini mi çekiyor telefon? Çirkin. Tamam hadi emzireyim seni ben, gel. Evet, biz karnımızı doyurduk. Güzelce emdik. E, gaz çıkarma faslına geldik. Böyle ilk önce e, omzuma doğru tutup sırtına vuruyorum. Sırtını sıvazlıyorum. Poposunu vuruyorum. Daha sonrasında bir on dakika öyle kalıp daha sonra bu yastığına, ince yastığına yatırıp masaj yapıyorum. Kademe kademe bu aşamaları artık yapacağım ama dediğim gibi eşim olmadığından ben de tek başına ancak çocuğu tutabildiğimden çok ayrıntılı bu videoda gösteremeyeceğim ama e, en azından ortalama günlük bir rutin videosu çıkarmaya çalışacağım size bugün için. Daha sonrasında daha <laughs> profesyonel bir şekilde eşimden yardım alarak daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Kesinlikle söz veriyorum size. Bugün de böyle bu şekilde devam etsin bakalım videomuz. Ben de oğlumu gazını bir çıkartayım. Evet. Biz güzelce gazımızı çıkardık, kakamızı yaptık. Şimdi alt değiştireceğiz. Alt değiştirdikten sonra tekrardan uykuya dalacağız. Saat şu anda on buçuk yaklaşık. Ee, böyle bu rutin bu şekilde devam edecek. Bir sonraki uyandığında da oyun zamanı olacak. Oyun aktivite zamanı olacak. Onu da birlikte görürüz. Değil mi anneciğim? Bununla oynayalım, bununla. Bak bak.
Bak bak bak. Ay çok güzelmiş, çok güzelmiş bu. Aferin oğluma benim. Altımızı değiştirirken bir şey fark ettik. <laughs> Bayağı bir kirletmişiz altımız üstümüzü. Her yerimiz bok içinde <laughs> kalmış. Ben de bu kuzul şeyini giydirdim ona. Altında böyle gri bir, e, şey vardı, eşofman altı. Onu giydirdim. Böyle tatlış bir kombin yaptım oğluma. Bunu da kusuyor bugün nedense. Yediğim bir şey dokundu herhalde. Reflüsünü tetikledi. Kusuyoruz biraz. O yüzden, e, mendilini de sıkıştırdım boynuna. Uyandığında da boynuna önlük takarım. Şimdi artık uyutma vakti. Bakın görüyorsunuz mendili çekiyor. Ben emek emek oraya taktım ama şu an o çekiyor. <laughs> Ağız mendillerini artık üstünde tutmuyor. Hep çekiştirme derdinde. Şu anda da aynısını yapıyor. Şimdi ben oğluşumu bir güzel uyutacağım. Hatta ben de onunla belki uyurum. Normalde gündüz uykusu yapmıyorum ama, e, gece çok az uyuduk. Bu gece bayağı az uyuduk. Çünkü çok ıkındı, çok gaz doluydu. Süt içmişti. Muhtemelen ondan kaynaklı oldu. O yüzden de onunla birlikte ben de uyuyacağım. Yaklaşık kırk dakika falan uyuyor zaten. E, saat de on bir oldu. on bir kırk, on bir kırk beş gibi muhtemelen uyanmış oluruz. Daha sonrasında emzirdikten sonra da, e, oyun saatimiz var. Oyun saatimizde görüşmek üzere. E, bu sefer beklediğimden biraz az uyudu. otuz beş dakika uyudu. Ya, yani kırk dört kırk beş dakika uyudu. Bir on dakika daha az uyudu. Ee, ben de o süre zarfında birazcık içim geçmiş. yirmi yirmi beş dakika ben de uyumuşum onunla. Ee, uyandığını duydum zaten, böyle bir sersem gibi oldum. Ee, belli bir süre sonra da, e, emzirdim. Bir yaklaşık on beş yirmi dakika sonrasında emzirdim. Yatakta biraz takıldı o. E, ellerini falan inceledi. Sonrasında işte emzirdim. Emzirirken, e, gazla karışık kakasını yaptı. Ee, hani korkuyorum da bu aralar rotavirüs salgını var diyorlar. Rotavirüs aşısını da yaptırmadım. Üçüncü ayda yaptıracağız, on yedi Mayıs'ta. O biraz beni endişelendirdi açıkçası ama inşallah ishal değildir. Şimdi açıp bakacağım altına. Ee, birazcık böyle karnı şiş, hafif gazı var, fark ettim onu. Onu biraz çıkarttırmaya çalışıyorum masajla. Bebişim burada. Ee, yani onu halledeceğim inşallah. Daha sonrasında da, e, oyun halısına koyacağım. Biraz oyun halısında, e, debelensin, biraz böyle müzik şey yapsın. Piyanolu bizim oyun halısı. Onu biraz takılsın. Ee, o takılırken ben de mutfağı toplamam gerekiyor. Mutfakta tezgahın üstünde şu an hiç boş yer yok. Ee, akşamı da akşamdan da toplamadan uyumuşum. O yüzden de mutfak beni bekliyor. Oyun halımız bu şekilde bizim. Şöyle piyanolu. Oğluşum böyle basıyor minik ayaklarıyla. Böyle aynası falan var. Şu normalde turuncu olan aynası ona ait. Kırmızı olan başka bir oyun halısına ait. Bize başka bir daha oyun halısı hediye etmişti. Bunu bize almıştık. Alt kısmı çok küçük. Ee, biraz daha kalsa artık olmaz. altmış santimlik de yazıyor zaten. Bizimki ucu ucuna oluyor. Yastığını yine koyuyorum. Böyle mutlu oluyor. Kendisi bunlarla oynuyor ediyor. Ama çok çabuk sıkılıyor. Çok uzun süre kalamıyor böyle.
Basıyor bunlara, eğleniyor kendi çapında. Ben de şimdi gidip mutfağı toplayacağım o oyalanırken. En azından bir on beş yirmi dakika oyalanıyor. Daha sonra mızırdanmaya başlıyor. Mızırdanınca biraz yanına gelip tekrar <laughs> oyalamaya devam ediyorum ama yine de hani yirmi dakikaya geçmiyor pek. Sonra da alıp yatırıyorum zaten. O yüzden şimdi ben oğluşumu burada bırakıp mutfağa gidiyorum. Geleceğim ben anneciğim, tamam mı? Gelecek anne, tamam bir tanem. Seni çok seviyorum anneciğim. Görüşürüz. Görüşürüz oğlum. Bay bay. Mutfağı toparladım. Çamaşır attım. Bulaşıkları yerleştirip kirleri koydum. Bebişin yıkanmışlarını yerine yerleştirdim. Şu an aşırı huysuz çünkü uykusu geldi. Gözleri kızardı. Onu bir güzel uyutayım. Belki sesimi duymuyor bile olabilirsiniz şu anda. Tamam anneciğim be. Tamam kuşum be. Bir şey yok. Uyutacak anne seni, tamam mı? Uyutsun anne seni bebeğim. Uyutayım oğlumu, tamam. Ben kaçar. Ee, saat altı oldu ama ben e, videoya devam edemedim bu saate kadar. En son saat ikide falan bırakmıştım sanırım. Çünkü şöyle bir sıkıntı yaşadık. Ee, normalde emmişti ve sonra ben oyun halısına koymuştum. Göstermiştim size oyun halısına koyduğumda. Ama sonrasında e, ben işte işlerimi hallettim, geldim. E, tam uyutmak için aldığımda bir ağlama krizine girdi. Bayağı bir ağladı, susturamadım. Kucağımda, hani omzumdayken susuyor. Yatağına yatırıyorum. Bayağı bildiğiniz yani bağırarak ağlıyor. Bir şekilde sakinleştirmeye çalıştım. Yok, sakinleşmiyor da hiçbir şekilde. Daha sonrasında ben de kucağımda uyutayım dedim. Kucağımda da uyumadı. O sırada işte emzirmeyi denedim. Emzirmeyi de reddetti. Hani uyku saati geçtiği için mi acaba huysuzlandı bilmiyorum. Neyse işte e, belli bir süre ağladı, sakinlemedi. Kucağımda tuttum falan filan. Bu süreç belli bir süre sürdü. Daha sonrasında işte tekrardan emzirmeyi denedim. Hani memede sakinleşsin diye. Gerçekten de oldu. Bir iki böyle mızırdandı. Daha sonrasında emdi, rahatladı, uyuyakaldı. Uyuyakaldıktan sonrasında ben dedim hani biraz burada kalsın, uyusun, hiç yatağına yatırmayayım geri uyanma riskine karşı. O sırada kapı çaldı, kargo geldi tam zamanında. Mecbur kalkmak zorunda kaldım ve memeden de ayırmak zorunda kaldım. Kucağımda gittim zaten, yatağa koymadım bilerek. Ee, ama sonrasında uyandı maalesef ki. Uyanınca biraz daha ağladı. Ee, sonra tekrardan memeye koydum falan filan. Çok saçma bir süreç yaşadık yani. Ha, şey oldu, o sırada hani videoya devam edemedim. Çocuğu sakinleştirmeye çalıştım. Sonrasında da belli bir süre sonra da uyutmaya denedim ve uyudu çok şükür. Uyuyup uyandıktan sonra normale döndü, eski rutinine. Uyandıktan sonra bir tur daha emzirdim tekrardan. Daha sonrasında da işte, e, şimdi <laughs> yatağa koydum.
E, yatakta böyle hareketler hareketler yine uyumam, uyumamak istiyor. Hani uyuma, uykuya direniyor daha doğrusu. Ben de eşime söyledim işte böyle böyle şey yaşadık diye. Sonra o da bakmış ki biz atak haftasındaymışız. on ikinci haftaya girmişiz. Ben farkında değilim hiç. E, atak haftalarını biliyorsunuzdur muhtemelen. on ikinci hafta atağına girmiş bulunmaktayız. Çok şiddetli geçmiyormuş sanırım ve bir hafta sürüyormuş ama yine de demek ki böyle aralıklarla bu tarz şeyler yaşayacağız demek ki. Bu sallantı da beşiğe koydum kolumu. Beşiği çocuğum <laughs> sürekli sallayıp duruyor. Ondan dolayı ışık orada güzel diye oraya koyuyorum. Neyse işte e, ya atak haftasında olduğumuz için maalesef ki öyleymiş. E, o yüzden içim rahatladı en azından. Herhangi bir ağrısı sızısından kaynaklı değil de atak haftası olduğu için diyerekten içim rahatladı. Ben de ona destek olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şu anda yine uyumuyor. Normalde bu saatte uyuması gerekiyordu. altıda genelde uyur. altı buçukta uyanır. E, emziririm. Daha sonrasında saat işte sekiz gibi falan derin uykusuna geçer. yedi buçukta, en geç sekize derin uykusuna geçerdi. Ama bugün bir uykumuza sıkıntı var, problem var. Demek ki dediğim gibi atak haftasıyla alakalı. Videoyu biraz bölük pörçük çektim ve e, tam anlamıyla bebekle bir gün olmadı. Ben de sadece bebekle evde bir vlog olarak paylaşacağım bunu sizlere. Daha sonrasında eşimle birlikte e, ayrıntılı bir şekilde saati saatine sizlere göstermek isterim. Bu video bu şekilde istediğim gibi olmadı çünkü. Daha sonrasında inşallah e, başka bir videoda o şekilde paylaşırım. Bu böyle e, küçük çaplı oğluşumla çektiğim bir vlog oldu. Ev vlogu oldu. E, şu anda onu biraz uyutmayı deneyeceğim. E, sallayacağım, piş piş fönü açacağım falan filan. Biraz uğraştıracak beni muhtemelen bugün. İnşallah gecemiz kötü geçmez. Çünkü gündüz bir şekilde geçiyor. Hani gündüzü bir şekilde atlatıyorsunuz ama gece e, uyumadığı zaman, aldığı zaman, gazını yapamadığı zaman, kaka yapamadığı zaman sıkıntı oluyor gerçekten. Bir de bazen mesela çok uykulu oluyor. O sırada yapıyor. Böyle ikilemde kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki acaba şimdi bezini değiştirsem e, şey olacak, uykusu açılacak. Bezini değiştirmesem pişik olur, poposuna yapışacak bütün şeyleri hani e, kakası diye. Böyle ikilemde bırakıyor ama ben genelde değiştirme taraftarıyım. Eğer kakasını yaptıysa, uykusu açılırsa açılsın, bir şekilde değiştiriyorum. Yani sağlığından önemli değil. Bir şekilde tekrardan uyuturum diye düşünüyorum. Genelde de o şekilde yapıyorum. Bu videoyu da ben burada kapatayım. E, bu saatten sonrasında artık benim biraz daha ev işlerini halledip e, yemek yapıp daha sonra da e, videoyu editleyip yarına hazırlamam gerekiyor. E, eşim, ya ben başlarım editine bu uyurken bebişkom. E, devamında artık eşim geldiğinde halleder işte çünkü. E, o şekilde yani ben kısa kısa bir video çekip size göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. E, bana Instagram'dan ya da YouTube'dan yorum yapıyorsunuz. İşte videolar çekin bekliyoruz gibisinden. Çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum inanın ki. Ama benim için öyle zor ki bu aralar video çekmek. Sürekli her anımda diyorum ki ah keşke şu anın videosunu çekebilseydim. Keşke işte bir vlog haline getirebilseydim vesaire diye. Ama e, çok çok zor oluyor gerçekten. Çünkü Eşim her gün çalışıyor. Geceli gündüzlü her gün çalışıyor. İzni hiç yok. Öyle olduğu için bana video çekme ya da editleme konusunda yardımcı olamıyor maalesef ki. E ben zaten yetişemiyorum hiçbir şeye. Sadece gece uykusu uzun oluyor. Yani o da uzun da denmez. Hani bir saat falan oluyor. Bir iki saat en fazla. Gündüzleri sadece kırk dakika uyuyor ve ben de bu süreçte bir şey yapamıyorum. E, o yüzden de videolarım artık haftada bire düştü maalesef ki. Gönül isterdi ki haftada üç defaya devam edebilmek. Artık kusuruma bakmayın. E, elimden geldiğince video çekmeye, atmaya devam edeceğim. Bırakmayı düşünmüyorum kesinlikle. E, bu haftalarda gelip geçecek illaki. E, ek gıdaya geçtiğimiz süreçte bence daha da rahatlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü dördüncü ay atağı e, biraz şiddetli oluyormuş. Hatta bayağı şiddetli oluyormuş. Hani beşinci altıncı aydan itibaren inşallah her şey yoluna girdiğinde daha sık video atacağımı düşünüyorum diyelim. Büyük konuşmayayım. E, şu anlık ya bugün tam olarak iki ay yirmi beş günlüyüz. üç aylık olmamıza da çok çok az kaldı. E, her geçen gün yeni yeni şeyler geliyor. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde oğluşumu büyütmeye devam ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, önerilerinizi, video isteklerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi aşağı bırakabilirsiniz. Ee, Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. Orada daha aktifim. Çok çok daha aktifim. Çünkü sürekli elimin altında Instagram oluyor. Post olsun, hikaye olsun sürekli paylaşıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.